Art Bosphorus'un bu yıl dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Bizden önce daha önce 3 tane fuar yapılmış ve farklı fuar alanlarında yapıyordu. Ben bu işe el attığımda fuarı A'dan Z'ye her şeyini değiştirmek istedim. O nedenle fuar merkezini değiştirdik. Fulya Fuar ve Kongre Merkezi'ni aldık. Onun dışında yeni bir konsept belirledim. Yani konsept düşler, renkler, gerçekler. İstedim ki sanatçıların düşlerini ve renklerini burada insanlara gösterelim. Onun dışında da piyasanın gerçekleriyle de bir şekilde yüz yüze gelelim. Fuarın mantığını iki aşamalı olarak kurdum. Bir tanesinde commercial dediğimiz, yani alınıp satılan sanatı getirdik. Onun dışında da non-commercial, yani alınıp satılmayan sanatı buraya soktuk. Bundaki sokmamızdaki amaç fuara bir enerji getirmesiydi. Fuar programını oldukça ilginç buluyor herkes. Bu programı hazırlarken her şeyin burada yer almasına dikkat ettim. Yaklaşık 20 ülkeden 300 sanatçının fuarda eserleri yer alıyor ve 35 galeri burada bu alan içinde sergi yapıyorlar. Fuarda ağırlıklı olarak Türk sanatçıları yer alıyor ve özellikle de İstanbul standartı, İstanbul'da yerleşmiş olan sanatçılar var. Fuar uluslararası, dünyanın değişik yerlerinden birçok sanatçıyı da buraya getirdik. Doğal olarak bunun yansıması olarak herkes kendi ülkesine gittiğinde bu fuardan bahsedecek. Çok önemli büyük bir tanıtım süreci içine girdik. Doğal olarak çağdaş sanat fuarları sürekli bir etkileşimin aslında potansiyelini içinde taşıyan bir yapıdır. Mesela Kıbrıs'tan bir sanatçı arkadaşımız geldi, Emin Çizener. Onun burada fuar içinde yer alması, burada yaşayan ya da Kıbrıs'ta yaşayan ya da Kıbrıs'ta olan herkesi bir şekilde ilgilendirecek ve dolayısıyla ArtBosphorus ismini herkes bir anlamda duymuş olacak orada. Konsepti düşünürken çok enerjik, insanı ön plana alan, dinamik, herkesin hoşuna giden, uzunca süre zaman geçirebileceği bir fuar olsun istedik. Ve bu konuda da biraz herhalde başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Bu kalabalıktan da bu anlaşılıyor.